2,5 yıldır hapiste olan kimya öğretmeni Birgül Bulut, 2 hafta önce başlayan böbrek kanaması nedeniyle cezaevinde zor günler geçiriyor. Cezaevi doktorunun böbreklerini kaybedebilirsin teşhis ve uyarısına rağmen Birgül öğretmenin tahliyesi için bugüne kadar hala bir işlem yapılmadı. Bold Medya'nın özel haberine göre Birgül öğretmenin oğlu Serdar Bulut, annesinin cezaevine girdiğinden beri çok ciddi sağlık problemleri yaşadığını söyledi ve hipertansiyon, astım, kan pıhtılaşma bozukluğu, ileri derecede kansızlık ve hemoroid, kalp ritim bozukluğu olmak üzere raporlu hastalıkları var. Birçok psikiyatrik ilaçlarla birlikte 20 çeşit ilaç içiyor. Böbrek kanaması olduğu halde 14 gün hücrede karantinada kalmamak için hastaneye gidemiyor. Geç olmadan annemizin tahliyesini istiyoruz çağrısı yaptı. Gülen cemaatine hedef alan soruşturmalar kapsamında 4 Aralık 2017'de doktor hocasının şikayeti üzerine tutuklanan Birgül Bulut, 8 yıl 10 ay hapis cezasına çarptırılmış, dosyası Yargıtay tarafından onaylanmıştı. Eşi Hikmet Bulut da Erzurum T tipi cezaevinde 1 Nisan 2016'dan bu yana tutuklu olan Birgül öğretmen, HDP milletvekili ve insan hakları savunucusu Ömer Faruk Gergerlioğlu'na gönderdiği mektupta 47 yaşında bir anneyim, eşim de tutuklu, 3 çocukla gelirsiz ortada kaldık, yuvamız dağıldı, ağır psikiyatri ilaçları kullanıyorum sözlerini kullanmıştı.
Babası 4 yıldır tutuklu, kızım 4 yaşındaydı. Babasını unuttu, baba kavramı yok artık. Korkarım daha tutuklu kalırsam beni de unutacak. Kızımın gözlerindeki korkuyu, hareketlerindeki ürkekliği tarif edemem. Diğer iki çocuğum da depresyonda diyor. Birgül Bulut, Erzurum Cezaevi.